Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Gölge oyununun Anadolu'ya on altıncı yüzyılda Mısır'dan girdiğini öğreniyoruz. on yedinci yüzyılda ise Karagöz'ün tam şeklini aldığını biliyoruz. Asıl merak uyandıran tartışma konusu Karagöz ile Hacivat'ın gerçekten yaşamış kişiler olup olmadığıdır. Gölge oyununun bu iki kahramanı halk tarafından çok sevilmiştir. Metnimize baktığımız zaman metinde açıklamalara yer verilmiştir. Gölge oyunu hakkında bize bilgi verilmiştir. Öznel yargılar söz konusudur. Baktığımız zaman asıl merak uyandıran tartışma konusu ifadesiyle öznel yargılara yer verilmiştir. Mecazlı sözcüğe yer verilmiştir. Gölge oyununun Anadolu'ya Mısır'dan girdiği ifadesindeki girmek kelimesi mecazlı sözcüktür. Örneklemeye başvurulmuştur. Burada bize bir açıklama metni verilmiş fakat herhangi bir örnek verilmemiştir. Gölge oyununun tarihi gelişimi verilmiştir. Baktığımız zaman on altıncı yüzyılda Mısır'dan girmiş ve on yedinci yüzyılda şeklini tam olarak almıştır ifadesinden de tarihi gelişim, gelişimini görebiliyoruz. Bu durumda cevabımız D şıkkıdır.